Aşağıda eş karelere ayrılmış zemin üzerinde boyanan sarı ve mavi bölgeler gösterilmiştir. Buna göre mavi bölgenin alanı ile sarı bölgenin alanı arasındaki farkı birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi mavi bölgenin kaç birim kareden oluştuğuna bakalım. Şöyle zaten 1, 2, 1, 2, 3, 4. Şurada 4 birim karelik bir bölge var. Bu üçgenin alanına bakacak olursak taban çarpı yükseklik bölü 2 yapalım hemen. Taban 2, yükseklik 2 birim bölü 2. Yani burası da 2 birim kareden oluşuyor aslında. Yani mavi bölgenin tamamı 6 birim kareden oluşuyor. Mavi 6 birim kare. Sarıya bakalım. Şurası 2 birim kareden oluşmuş. Burada da yine bir üçgen var. Taban 1, taban çarpı yükseklik bölü 2. Taban 1, yükseklik 2 bölü 2'den şurası da 1 birim kareden oluştu. 2 birim kare, 1 birim kare, toplamda 3 birim kare olmuş oldu sarı bölge. 3 birim kare. İkisinin farkını sormuştu. 6 birim kareden 3 birim kareyi çıkarttık. Mavi ve sarı bölgenin farkı 3 birim kareden oluşuyor. Şimdi bir birim karenin alanını bulabilmek için 2x artı 6'nın karesini alacağız. Yani 3 birim kare demek 3 çarpı 2x artı 6'nın karesi. 3 çarpı 2x artı 6'yı 2 parantezine alıyorum. 2 çarpı x artı 3'ün karesi. Yani 3 çarpı 2'nin karesi 4 ve x artı 3'ün karesi olarak bunu düşünmeliyiz. Bu da 12 çarpı x artı 3'ün karesi olduğu anlamına gelir.